Ee, evet, şu anda yine e, üstadımızın hizmetinde bulunmuş talebelerinden e, abimize e, ben size soracağım efendim.
Erdoğan Utangaç.
E, şu anda kendisiyle birlikteyiz. Kendisini önce tanıyalım. Buyurun değerli hocam.
Ben bin dokuz yüz otuz dokuz doğumlu, Bursa'da doğmuş Erdoğan Utangaç.
Evet, siz Bediüzzaman'ı görüp hizmetinde bulunan talebelerindensiniz.
Gördüm, elini öptüm, duasını aldım.
Allah razı olsun.
Emirdağ'ında bin dokuz yüz elli yedi sene, elli sekiz senesi on yedi Kasım Salı günü bin dokuz yüz elli sekiz senesinde kendisini Emirdağ'ında ziyaret ettim. Duasını aldım ve talebeye kabul ettiğimi söyledi. Bu davada dedi yılmayın, yorulmayın, çok çalışın dedi. Hizmeti Kur'an'ı ve imaniyi bütün dünyaya dedi neşredin dedi. O günden beri aşağı yukarı elhamdülillah altmış iki senedir bu hizmetler içinde bulunuyoruz. Bugün Bursa'nın bayramıdır inşallah. Bu bayramı hepimizi, bütün Nur talebeleri adına tebrik ediyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Estağfurullah, biz estağfurullah, biz size dua ediyoruz. Ee, efendim, e, Bediüzzaman Hazretleri'nin üstadımızın e, büyük bir e, hedefi vardı, İttihad-ı İslam. Bugün de evet, bugün de yine Tevafuk Muhsin Yazıcıoğlu Başkanımızın da e, aynı güne denk geldi.
Evet, evet. Ona da Allah rahmet eylesin. Büyük şehidimiz, kardeşimiz, büyük şehidimiz. O da davamızın bir neferi diye Allah ona razı olsun inşallah.
İnşallah. Ee, ve Muhsin Başkanımızın da bir, onun da büyük bir ideali vardı.
Evet.
Türk İslam Birliği. Esas İttihad-ı İslam hepsini kapsıyor. Bu konuyla ilgili
Şimdi üstadın, üstadın çok güzel bir vecisi var. Ümit var olunuz. İşte dünyada, kainatta en, en büyük seda İslam'ın sedası olacaktır. Bu seda bugün gerçek, gerçekleşmiştir elhamdülillah. Dünyanın her yerinde İslam'ın hizmetleri var. İnşallah bu İttihad-ı İslam tahakkuk edecektir ve İslam kıyamete kadar payidar olacaktır inşallah. Allah sizlerden de razı olsun. Sağ olun, var olun.
inşallah çok güzel müjdeler verdiniz e, üstadımızın ağzından.
Evet, Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.